Osmaniye ilimizde ilk defa uygulanan sürü büyütme ve yenileme desteği olarak toplam 371 kişiye 6991 hayvana Osmaniye ilimize 699.000 TL destek ödenmesi başlamıştır. 24 Nisan'da TC kimlik numarasının sonu 0 olan ve vergi kimlik numarasının sonu 0, 1, 3, 5, 7 ve 9 olanlara 18 çift sıfırdan sonra ödenmeye başlandı. Ve TC kimlik numarasının sonu 2 olanlara 30 Nisan, TC kimlik numarasının sonu 4 olanlara 8 Mayıs, TC kimlik numarasının sonu 6 ve 8 olanlara da 15 Mayıs'ta yatmaya başlayacaktır. Yetiştiricilerimize, üyelerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu desteklemede emeği geçen başta devlet büyüklerimize ve tarım teşkilatlarına teşekkür ediyorum. Sürü büyütme ve yenileme desteğinde üyelerimiz herhangi bir başvuru yapmadılar. Çünkü anaç koyun ve keçi desteklemesine başvuruda bulunan yetiştiriciler doğrudan bu desteklemeye başvurulmuş sayıldılar. Ve anaç koyun keçi olarak 25 TL olarak üyelerimize geçen ay ödenmeye başlamıştı. Sürü büyütme ve yenileme desteği de hayvan başı 100 TL olarak yatıyordu. Şimdi ben kısaca şunlardan bahsetmek istiyorum. Halk elinde hayvan ıslahı projelerinde elit sürülerde anne ve yavruya 70 TL, taban sürüde olanlara ise anne ve yavruya 40 TL ödenmektedir. Erkek materyal desteklemesi olarak hayvan başına 200 TL destekleme ödenmektedir. Sürü büyütme ve yenileme desteği olarak hayvan başına 100 TL ödenmektedir. Anaç koyun ve keçi desteklemesi olarak hayvan başına 25 TL ödenmektedir. Ve bu yıl yine 2020 yılında ilimizde uygulanacak olan Soybis desteklemesi olarak hayvan başına 100 TL ödenecektir ve bu projede koç ve teke yetiştiren yetiştiricilerimizden alan kişiye de hayvan başına 500 TL destek ödenecektir. Biz her zaman ifade ettiğim gibi üyelerimizin her zaman yanında yer aldık ve yer almaya da devam ediyoruz. Çünkü Anadolu'da bir deyim vardır. Buğdayla koyun, gerisi oyun. Biz üyelerimizden almış olduğumuz güçle bugünlere geldiğimizin bilincindeyiz.
Destekleme ilimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Yetiştiricilerimizden buradan ben çağrıda bulunmak istiyorum. Bu yıl sürü büyütme ve yenileme desteği almak isteyen, yani 2020 yılında almak isteyen yetiştiricilerimize ben tavsiyede bulunuyorum. 2019 yılında doğan kuzu ve oğlaklarını satmamalarını öneriyorum. Çünkü satmadıkları takdirde bu desteği alacaklardır. Ben örnekle açıklayacak olursak sürü büyütme ve yenileme desteğinde 2018 anaç koyun keçi desteklemesinde 100 tane hayvanı destek aldığını varsayarsak, 2019 anaç koyun keçi desteklemesinde de 120 tane hayvan destek almış olduğunu varsayarsak ve 2018 doğumlu hayvandan 20 tane damızlık olarak sürüye kattıysa ekstra bu 20 hayvana hayvan başı 100 TL ödenmektedir. Yani yetiştiricimize 2000 TL yatacaktır. Ben tekrardan hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.